Özellikle halka arzlarla beraber gelen enerji sektörü şirketlerinde, özellikle bizim sigara paramızla biriktirdiğimiz enerji sektörü hisselerinde öyle bir tarihi zirvelerinden sarkma durumları var ki, öyle bir düşüşler var ki ya bu şirketlerin yatırımları mı bitti? Bu şirketlerin fabrikalarında yangınlar mı çıktı? Bu şirketler artık satış yapamıyorlar mı? Hayır, aslında öyle değil. O bir enerji furyası vardı, hatırlayın. Hangi enerji şirketini alırsanız alın gidiyordu. E şimdi bu enerji sektörü şirketleri son haftalarda ufaktan ufaktan hareketlenmeye başladı. Ufaktan ufaktan aslında istediğimiz hareketleri, performansları göstermeye başladılar ama daha çok kat edecekleri yollar var. Mesela Astor'un şu anki zirvesine uzaklığı yüzde yirmi dokuz, C V Enerji'nin yüzde elli beş, Yeo Teknoloji'nin yüzde otuz iki ve Europower'ın yüzde elli dokuz şu anki zirvesine uzaklığı var. Yani şöyle bir sigara paramızda o kadar çok biriktirdik ki belki bir yıl sürdü biriktirmemiz, özellikle şu düşme bölgesinde, ama ne yazık ki ortalamamız, maliyetimiz yukarıda kaldı. Şimdi şöyle bir bakıyoruz da tarihi zirveleri seksen liralardan geçen Europower şimdi gelmiş otuz altı liralara. E tarihi zirvesinden uzaklığı da, hatta şuradan da bir ölçelim. Şu an yüzde altmışları bulmuş. elli sekizler altmışlar civarında. Şimdi bu enerji sektörü şirketlerinin ufaktan biriktirilmesi kötü mü olur? Kontrolmatik'in yüzde elli yedi zirvesine uzaklığı, Alfa Solar yüzde altmış beş, Enerjisa yüzde on dört, Ekos Teknoloji yüzde altmış beş tarihi zirvesine uzaklığı var. Nerede bu Ekos ya? Şuraya bir yere koymuştum ha, burada. Yani şuna bakar mısınız? Yani bu şirketlerin aslında iş alımları devam ediyor. Bu şirketlerin aslında yatırımcıları, küçük yatırımcıları bu kadar üzmemeleri gerekiyordu. Tamam, güzel bir yükseliş sağladılar halka arz zamanında. Şunu şöyle, neyse. Güzel bir yükseliş sağladılar halka arz döneminde ama sonraki performansları hiç de iç açıcı değil. Daha iyi yerlere gitmeleri lazım. Girişim Elektrik gesan yüzde elli yedi, Hun yüzde altmış yedi. Şuna bakar mısın? Smart Güneş Enerjisi yüzde elli dokuz tarihi zirvesine uzaklığı var. İzdemir'in yüzde yetmiş üç arkadaşlar. yüzde altmış Çates, Çatalağzı Termik Santral, yüzde kırk bir Natural Enerji Naten. Bu şirketler hani bazen böyle adından öyle söz ettirdiler ki yani spekülatif hareketlerle, spekülatif sözlerle aslında özellikle sosyal medyada çok satıldılar ama geldikleri yerler bence hak etmedikleri yerler. ODAŞ yüzde elli dört tarihi zirvesine uzak, Konsus yüzde altmış dokuz ve Tatlıpınar Enerji yüzde elli tarihi zirvesine uzak bulunuyor. Yani şöyle bir baktığımızda benim takip ettiğim enerji sektörü şirketleri Europower, Ekos Teknoloji, Alves, hani bir nebze kablo sektörü ama yine de enerji sektörüyle alakalı. Şöyle bir bakalım. Son halka arzlarımız içinde de bulunanlar vardı değil mi? Baktığımızda Yiğit Akü enerji depolama sektörü. Yani bakarsanız şöyle halka arz olduktan sonra güzel bir tavan serisi yakalıyorlar. Ondan sonra bir düzeltme diyorlar ama bu düzeltme bu kadar sürmemesi lazım. Bu kadar uzun kalmaması lazım. Yiğit'ten de bugünlerde bakın bugün artı beş yapmış. Güzel performans. Bugünlerde güzel performans bekliyoruz. Yani enerji sektörü şirketlerinden uzun vade beğendiğiniz şirketlerde şöyle ufaktan ufaktan alımlar yapmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Hak ettikleri yerde değiller diye düşünüyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama bizim mantalitemiz hep böyle maaşınızın belli bir kısmıyla ufak ufak beğendiğiniz şirketlerden alımlar yapmanız. Bu şirketler hep oldukları yerde kalmayacaklar. Gün gelecek o tarihi zirvelerini tekrar görecekler. İnşallah. Biz buradayız. Görüşürüz.